Echoes of the End gördüğüm ilk andan itibaren böyle içimde bir şeyleri kıpırdaştıran, hoş duran, ilgimi çeken, anında bekleme listeme aldığım bir oyun oldu. Hatta Türkçe oyun seferi olarak oyunu gördüğümüz ilk andan itibaren böyle geliştiricileriyle iletişime geçtik. Oyun Türkçe çıksın diye bayağı bir çabaladık ve başarılı da olduk. Yani oyunda Türkçe dil desteği de var. Neyse abi oyun çıktı, oturdum başına da oğlum bir şey diyeceğim, bu oyun kötü olmuş. Oyundaki neredeyse bütün animasyonlar o kadar yapay, o kadar çiğ hissettiriyor ki. Ben oyunu oynamaya başladığımda ilk zıpladığım sekansta direkt fark ettim bunu. Orada da bir hayda oldum ve maalesef ki oyun bu çiğlikte ilerlemeye devam etti. İşin sıkıntı tarafı şu, Echoes of the End çok fazla parkur ve platform unsurları barındırıyor. Yani bu oyunun üzerine kurulu olduğu iki başlık say desem bana platform ve aksiyon derim. Ama bunca platform ve parkur unsuru barındıran bir oyunda bu kadar yapay koşu ve zıplama animasyonları olunca yemin ederim o kadar işkence gibi geldi ki bütün platform aşamaları. Hani zıplamayı, koşmayı falan bir kenara koy, mesela karakter bir yerden böyle kayarak inecek. O bile çok yapay duruyor. Ya da mesela bir ipe asılacağım, bir yere atlayacağım. Keza bu da çok böyle emanet duruyor. Ama ben en çok zıplama olayına takıldım. Hani oyunu geliştiren ekipten bir kişi bile çıkıp oğlum bu karakterin zıplamasında bir sıkıntı var bak bu çok emanet duruyor, şunu biraz yontalım demedi mi gözünüzü seveyim ya. Ya da karakter koşarken böyle sanki o yol karakterin altından kayıyor gibi hissettiriyor. Böyle hiçbir oturaklık, hiçbir tokluk yok. Sanki bulutların üstünde kaya kaya koşuyor gibi bir hissiyat var. Şimdi bu oyunu 40 kişilik Micro Games adında bir stüdyo geliştirdi. Ya bunlar böyle mütevazi indie bir stüdyo. Zaten bunu bildiğim için oyuna karşı öyle devasa beklentilerim de yoktu. Oyunu ben her ne kadar gördüğüm ilk andan beri mutlaka oynamam gerekenler listesinde tutsam da arka planını bildiğim için öyle uçuk beklentilere girmiyordum. Fakat bu kadar boş vermişlik görmeyi de ummuyordum. Ama yine de oyunun içinde beni çekecek bir şeyler bulma umuduyla devam ettim abi oynamaya. Sonuçta oyunda bol bol aksiyon sekanslarıyla karşılaşacağım. Genelde böyle orta çağ fantezi aksiyon oyunlarında artık görmeyi özlediğimiz o dümdüz çizgisel akış deneyimini yaşatıyor. Öyle çok sürükleyici olmasa da anlatmaya kastığı bir hikaye akışı var. Ya o yüzden ilerlemeye devam ettim. Xmod oynamak istediğiniz oyunları modlayabildiğiniz bir oyun modlama aracı. Xmod'u resmi web sitesi üzerinden indirip Launcher'dan Echoes of the End'i seçip bu ayarlar üzerinden oyun deneyiminizi kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Tabi buradaki modlar daha çok bu tarz oyunlarda zorlanan ve oyun deneyimini biraz daha rahatlatmak isteyen oyunculara odaklanıyor. Ek olarak Translate bölümünden oyunu istediğiniz dilde oynama şansınız var. Xmod'u resmi web sitesi üzerinden indirip kaydolduktan sonra size uygun ödeme planını seçip anında kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Mustafa 35 koduyla %35'lik indirimden yararlanmayı unutmayın. Link açıklama bölümünde. Oyunda Rin adındaki şu hanım ablamızı kontrol ediyoruz. Vestige yani Safkan denilen özel bir ırka münasip kendisi. Babasının ölümü sonrası kendisini kardeşine karşı daha sorumluluk sahibi hissediyor. Fakat kardeşi imparatorluk tarafından kaçırılınca kardeşini kurtarmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkıyor. Bu yolculukta Abraham adında şu hacı dayı da bize eşlik ediyor. Bu hacı dayı öyle sadece laf olsun diye dolaşmıyor bu arada bizde. Kendisine oyun boyunca hem parkur hem de aksiyon sekanslarında komutlar verebiliyoruz. İşin güzel tarafı abi, biz komut vermesek dahi aksiyon tarafında o kadar işe yarıyor ki bu. Öyle el armut toplamıyor yani. Düşmanlara bir şeyler fırlatıyor, onları tutuyor, donduruyor. Ya ciddi ciddi bayağı işe yarıyor. Hayatımda gördüğüm En verimli yan NPC'lerden olabilir bu hacı dayı. Bu arada maalesef hikaye yazımı ve sunumu da beni çok içine çekemedi. Yani öyle tamam animasyonel anlamda oyun yapay hissettiriyor da en azından hikaye sağlam, onun hatırına devam edilebilir gibi bir düşünceye kapılamadım ne yazık ki. Elde de aksiyon kaldı. Belki oralar sürükleyicidir ve oralarda beni oyunda tutacak bir şeyler vardır diye yine bir devam ettim. Ama maalesef burası da öyle çok içine çekemedi beni. Ha, diğer başlıklarla kıyaslarsam bence aksiyon tarafı oyunun iyi olduğu tek noktaydı. Ama dediğim gibi sadece oyunun sunduklarını göze aldığımda diğer başlıklardan sıyrılıp öne çıkıyordu. Yoksa türün muadillerine baktığında ortalamanın altında kalan bir aksiyon deneyimi yaşatıyor Echoes of the End. Yapaylık ve işsizlik maalesef burada da oyuncunun yakasını bırakmıyor. Ha şey güzeldi bak, şimdi karakterimiz bazı büyülü yeteneklere sahip. Bu sayede aksiyonda kılıç sallamak dışında böyle düşmanları tutup birbirlerine çarptırma, varsa fırlatılabilir objeleri düşmanlara fırlatma, işte efendime söyleyeyim bir düşmanı kendine çekip böğrüne kılıç saplama, düşmanı tutup yere yapıştırma, bu gibi güzel ve farklı yeteneklere sahibiz. Ayrıca bu yetenekleri geliştirip çeşitlendirebildiğimiz bir yetenek ağacı da var ve bence hem çok temiz, sade ve yeterli hem de oyuna tam anlamıyla etki edebildiğini hissettiğin genel aktif kullanıma açık yetenekler bunlar. Yani bu sayede aksiyon çeşitliliği biraz da olsa keyif verebiliyor oyuncuya. Ama buna da çok kısa bir süre sonra doyduğunda maalesef kılıç kullanım tarafındaki hissizlik, tokluktan yani böyle işte vuruş hissiyatının kalitesinden uzak olan yapı ya da işte gerçekten yapay hissettiren bitirici vuruşlar vesaire derken burası da pek bir tat veremedi bana. Aksiyonun vasatlığı boss fight'ları da etkiliyor haliyle. O yüzden boss fight'larda böyle çok ilgi çekici, sürükleyici gelemedi bana bu sebeple. Ya oyunda boş vermişlik o kadar tavan ki. Ulan bak şimdi yüksek yapıda uzaktan saldırılar yapan bir düşman var, tamam mı? Bu düşmanı büyüyle çekip yere indiriyorum abi, canı gitmiyor lan. Oğlum adamı ebesinin örekesinden yere düşürmüşüm yani. Hani tamam ölmüyor olsa da bir canı gitsin, bir şey olsun ya. Ya da mesela köyü ateşe verdikleri bir bölüm vardı. Abi ateş gifini o kadar random koymuşlar ki. Bak gifin tekrar edişi naklen ben buradayım diye bağırıyor. Kitlenin abi şuraya. Ya bir yumuşatsaydınız en azından şurayı be. Bir şey yapsaydınız yani. Resmen ateş gifi gözümün önünde döngüsünü tamamlayıp kendini yeniliyor. Gif yani gif. Ya tamam oyun geliştirme tarafında özellikle indie stüdyolar, gifler, PNG'ler bunları kullanıyorlardır. Buna hiçbir sözüm yok. Ama hani bu işin bazı trikleri vardır böyle. Ben gifim bak hani döngüm bitti yeniden şimdi kendimi tekrarlayacağım diye bağırmıyordur. Bir şeyler yapıyorlardır. Ha böyle koy hadi gifi koy geç demiyorlardır yani. Günümüzde 10 oyundan 9'unun problemi olan optimizasyon da oyunda berbat durumda. Sürekli FPS droplar, donmalar, takılmalar. Artık bir yerden sonra dayanamadım. Grafik kalitesini ortaya çektim. Biraz daha akıcı hale geldi oyun bundan sonra ama görüntü kalitesindeki düşüş de bayağı kendini belli ediyor böyle yapınca. Fakat öteki türlü oyun oynanmadığı için yapacak bir şey yok. Abi sözün özü glitchleyerek geçilen bölümler, saçma sapan animasyonlar, ortalama altı aksiyon kalitesi, sürükleyici olmayan hikaye vesaire derken maalesef 5 saat zar zor dayandım ben oyuna. Ya sonrası benim için artık işkenceye dönüştüğü için 5 saatin sonunda devam edemedim. Yine de ben kendim oynayayım öyle karar vereyim diyorsanız MENA'ya özel uygun bir fiyatlandırması var oyunun. Türkçe dil desteği için de gerçekten uğraşmıştık. Bu yüzden hani geliştirici ekibe destek olmak istiyorum Yani gelecek oyunlar en azından Türkçe çıkmaya devam etsin diyorsanız fiyat dediğim gibi fena değil. Belki destek olmak için almayı düşünebilirsiniz, bilmiyorum. Ama Echoes of the End maalesef ki hayallerimi yıktı. Bu yılın yani 2025'in en beklediğim oyunlarından biri olan Crimson Desert artık bu yılın en beklediğim oyunlarından biri değil. Çünkü oyun 2026'nın ilk çeyreğine ertelendi. Yani bu 2026'nın ilk 4 ayı içerisinde çıkacağı anlamına geliyor. Tabii ki yine bir erteleme almazsa. Oyunu Pearly Bees geliştiriyor ki Pearly Bees'i Black Desert'tan tanıyabilirsiniz. Black Desert bence MMORPG kavramına büyük yenilikler katan devasa bir işti. Crimson Desert abi tek oyunculu, hikaye odaklı, aksiyona odaklanan, içerisinde bolca rol yapma ve fantezi unsurları barındıran bir oyun olacak. Ayrıca Crimson Desert Türkçe dil desteğine de sahip. Crimson Desert 2018'den beri geliştiriliyor. Yani nereden baksan 7 yıl aşkın bir süredir geliştiriyorlar oyunu. Ve oyuna baktığımızda içerik olarak gerçekten büyük, devasa bir iş. Ve Crimson Desert için abi 2025 yılı duyduğumuz ilk çıkış tarihi yılıydı. Yani oyun öyle sürekli ertelenen, işte sürekli bir çıkış tarihi verilip o tarihi ileriye sarkan bir oyun değildi. Bu yüzden erteleneceğini çok fazla beklemiyordum açıkçası. Ama oyun ne kadar çeşitlilik abidesi büyük bir oyun olarak gözükse de adamlar bu oyunu bunca yıldır geliştiriyor. İlk kez 2019'da duyurdular. O tarihten beri hani oyunu görüyoruz, bekliyoruz. Bu yılda ilk kez bir çıkış tarihi verdiler. Gamescom'larda oyunu oynattılar. Artık ertelenmez herhalde diyordum. Ama dediğim gibi 2026'ya ertelendi. Ya benim düşüncem şu abi, geç olsun güç olmasın. Hani optimizasyon sıkıntıları, işte mekaniksel, dinamiksel anlamda bozukluklar, grafik kalitesinde işte downgrade'ler. Bunları göreceğimiz abi 4-5 ay ya da işte ne bileyim 1-1,5 yıl geç çıksın, hiç önemli değil. Kaliteli çıksın, geç çıksın kafasındayım ben. Ve umarım oyunun geliştirme süreci bu düzlükte güzel ilerler ve bu gördüğümüz ilk ve son erteleme olur bu oyunla ilgili. Çünkü merakla bekledim ve oynamak için sabırsızlandığım bir oyun Crimson Desert.